Evet. Listemize bir çizik atalım. Efendim canım? Evet. Sen de mi motorcu olacaksın yoksa? Ha? Araba sürüp ne yapacaksın? Mis gibi motor varken kocaman arabada tıkılı mı kalacaksın? Yok. Ben öyle hobi. Yani ben araba yerine motoru tercih ediyorum. Olay ondan ibaret. Ama senden iyi motorcu olur ha. Bak bisikleti de almışsın. Bir motoru eksik sadece şunun.
Yeah, uh, yeah, yeah, uh, yeah. Don't get it twisted. This rap game is mine, and it's not a fucking game. Fuck what you heard. It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. Uh, X gon' give it to you.